Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane duyuru yapacağım. Benim bir tane takipçim var arkadaşlar. Böyle benim her şeyimi taklit ediyor. Ona çok sinir oluyorum. Mesela benim taklit ediyor derken yorumlarda böyle bir şey yazmış. Beni takip eden kişileri ben de takip ediyorum. O benim fikrim arkadaşlar. Bir de o yetmemiş gibi daha benim şu öğretmenim böyle canlı ders var mı videom var ya. Onu da taklit etmek istedi. Ben yapma dedim. Linçlenirsin diye. Ondan sonra arkadaşlar bir de o, o da ondan sonra bir şey daha yaptı. Benim bir tane Essence Advent kalenderim vardı. Onu taklit etti. Yani onu aldı aynısını. Tamam, alabilir. Herkes alabilir. Ama bilerek bir de yalan söyledi yüzüme. Ben seni taklit etmedim dedi. Ama nazar değdirmeye çalıştı. Ben inanmıyorum böyle şeylere. Ama yine de yapmaya çalıştı arkadaşlar. Bir de benim böyle videolarım var ya arkadaşlar. Çok kıskanıyor. elli dört aboneye geç. O elli dört abone. Ben onu geçmemiş. Eskiden geçmemiştim onu. Hep hava atıyordu böyle. Ben sana daha fazla aboneyim diye. Ben de ona dün hava attım. At, elli, elli altı abone oldum diye. O da ondan sonra abonelikten çıktı arkadaşlar. Ama geri abone oldu. Ondan sonra diyor ki benim annemin işinde bir sürü kişiler var. Onlar bana abone oldu. Ne oldu? Abone olmadılar. Ve arkadaşlar linçlen, linçleniyorum ben. O da yetmemiş gibi daha beni takip ediyor arkadaşlar. Valla ben böyle şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Siz yapmayın sakın böyle şeyler, tamam mı? Ben hepinizi çok seviyorum ama böyle şeylerden nefret ediyorum. Böyle şeyler yapan insanlardan ben gerçekten nefret ediyorum. Çünkü insan değiller yani. Şeytanlar resmen. İçinde bir tane şeytan var. O şeytanlığı gösteriyorlar resmen. Göstermeni, göstermek zorunda değilsiniz. Ben gerçekten bir gün gerçek yüzünüzü göreceğim zaten. Ve arkadaşlar dün yok. Ben o arkadaşımı dışarıdan da tanıyorum. Onu uyardım da eskiden. Yapıyor halen devam. Bir de arkadaşlar eskiden biz böyle bir kere dışarıdaydık. Tamam mı? Ben ona demiştim. Bir tane arkadaşım var. Hadi gel kum oynamaya gidelim dedim. O duymadı beni. O da aynısını dedi onlara. Nasıl herkes onun fikri gibi davrandı ona. Ve o, o bizden herkese daha iyi anlaşmaya çalıştı. Ve arkadaşlar bazen benim böyle arkadaşlıklarımı almaya çalışıyor ben de. Onun da farkındayım. Beni çok kıskanıyor. Acayip kıskanıyor. Kıskançlığını bana diyebilirsin yüzüme. Ben gerçekten sevmiyorum kıskanan insanları yani. Acayip nefret ediyorum. Böyle şeyler yapmayın lütfen arkadaşlar. İnsanlık öyle değildir. İnsanlık insan olunca daha iyi, iyilik yapınca daha güzel oluyor. Mesela ben insanlara iyilik yapmayı çok seven bir insanım. Ve kimseye böyle bir kötülük yapmayı sevmem, istemem yani. Çünkü ben insanları çok seviyorum. O insan bana iyi davranırsa ben de ona iyi davranırım. Ama eğer o insan bana kötü davranırsa ben o insana kötü, ben de o insana kötü davranırım. Ayna gibi düşünün. Bana davranırsa eğer öyle, ben de ona öyle davranırım. Arkadaşlar size böyle iyi enerjiler enerjiler verebilirim istiyorsanız. Böyle kendinize daha fazla özgüven.
Ama arkadaşlar gerçekten nefret ediyorum öyle insanlardan ya. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ki? Neye yarıyor size? İnsanları üzmeye yarıyorsa, kendinizi öyle daha çok mutlu hissediyorsanız ezin. Ama onu bilin ki o kişi kendisini mutlu hissetmez ve kendisini sizden ezdirir ve kendisi sizin sayenizde kötü psikoloji bozulabilir. Kötü ve kötü hissedebilir ve psikoloji bozabilir. Psikolojisini bozabilir sizin sayenizde. O yüzden arkadaşlar yapmayın kimseye kötülük ya. Değmiyor. Bir de arkadaşlar ben eskiden okula benimle zorba ediyorlardı. Zorbalık ediyorlardı benim alaka. Beni böyle küfürler ediyorlardı. Dövmek istediler hatta bir kere okulun önünde. Annem gitmişti. Neyse o başka bir hikaye. Ama teşekkür ederim altmış abone için. Buralara sizin sayenizde geldik. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar devam edecektim bir şey. Eğer böyle tarzlı tarz videolar isterseniz bana yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ama arkadaşlar gerçekten yetti başıma ya. Her şeyimi taklit ediyor o kız. Yetmemiş gibi eskiden benim tane Stitch tişörtüm vardı arkadaşlar. Onu da almıştı mesela aynı mağazadan. Gerçekten uyuz oluyorum böyle insanlara ya. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz.